Ya bunlar kirve cidden ya.
Olay bu, olay bu.
Ama kirven olacak. Ha?
Hem de Yağızlı.
Yavaş mıydı? Yavaş. Bir daha ama hayvansal bir güç uygulaması çocuğa. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ana videosu çekiyoruz. Bakın arkadaşlar, gidiyoruz. Temel eğitim kampı.
Kemeri çorabıyla. Düşen düşen düşen. Adı ne? Yüzü yok mu?
Brad.
Brad.
Şey var, ay yıldızı var.
Aa, aa.
Semsert sanki mermer.
Allah benim çamur oldu.
Her şey sanat için. Çocukları eğiliyoruz inanılmaz.
Nerede? Suratında çamur var.
Ustam şifa mı usta?
Tam şifa hazırladım size.
Bu ağacımız olsun mu?
Böyle
Ağaç tesisi mi yapacaksın?
Yılbaşı değil. Yılbaşı ağacı.
Anne! Anne! Anne!
Hoş geldiniz efendim. Burası Miken takımının evi.
Burada çöp tesisimiz var. Burada sehpamız var. Bu en güzel şey olabilir. Bunu alsam mı acaba ben ya?
Hayır.
Barınak tesisimiz var. Barınak da değil mi bunun? Burada yosunlar var. Burada ateş tesisimiz var. Ve burada askılık tesisimiz var. Ceketlerimizi, yağmurluklarımızı asıyoruz. Oturmak tesisimiz var. Mezarımız var. Burada iki tane çocuğumuzun mezarlığı. Duanızı kabul ederiz. Sonra bu da benim yaptığım duvar.
Takım arkadaşlar. Of. Çok fena.
Oy! Tekte attı. Al bakalım.
Ay çok heyecanlandım. Baş başa fotoğraf çekiniyor.
Ha, tam gençler.
Ayaklarını kaldır.
Hell yeah! Merhaba başım, kamp hakkında fikirlerin neler?
Kamp çok iyi abi, iki takım da çok iyi.
Baş 2.
Ben daha iyi başım.
Parmaklarım ağrıyor.
Tamam kardeşim.
Ayaklarım çok acıyor.
Zorlayıcıydı. Benim de ayaklarım çok acıyor.
İlk gün çok soğuktu, çok yoruldum ama başardık. İşte mükemmel çok. <laughs> Koşullar zordu ama güzel bir kamptı.
10 numara kamptı.
Acılı ama keyifliydi ve çok soğuktu.
Ağrılı sancılı ama değecek bir kamptı.
İyi kamp, çok iyi kamp.
Ben badimden rahatsızım, beni çünkü hayvanları terk etti.
Klozet yoktu ama badim vardı.
Deveye diken, insana diken, seni çok sevdim ama her aşk gibi bir gün biter.
Kamp görüşlerin alalım.
Niye ağzıma sokuyorsun? Kamp iyiydi, güzeldi, sıcaktı. Sanırım geçirdiğim en kolay kamptı. Hep böyle olsun valla.
Parmaklarım ağrıyor. Yağmurdan nefret ediyorum ama güzeldi. Gel gel gel. En yardımcı, en yardımcı.
Çok güzeldi, çok faydalı, eğlenceliydi. İyi gösteri, <laughs> çok iyi gösteri.
Bozan.
Miray.
Ama böyle çok şey, çok üstüme geliyorsun şu an.
06 zaten.
Niye 06? <laughs> Hadi sokma içime.
Kafanızı çekme, açığa ayarlıyorum ben.
Artık yeter.
Gerçekten çalışmış.